Çadırlarını kurup kamp alanına yerleşen Safiye Hanım ve Banu Hanım odun toplamak için ormanın derinliklerini keşfetmeye karar veriyorlar.
Şimdi.
Aa, Faik Bey değil mi o? Ne arıyor orada?
Anam bunda kurt mu var, kuzu mu var? Ne var?
Kurt oluyor değil mi üstüne?
Evet, evet.
Ama iyiymiş bunu Faik abi kırabilir mi?
Evet. Kırarız hayatım.
Ha?
Ay Banucuğum.
Ben de burada bir tane buldum.
Eğil de bul yani. Bak önünde kaç tane ben buldum.
Ya bunların ikisi aylak aylak yürüyordu orada. Gideyim şu ağaçların arasına saklanayım dedim. Saklandığım yerden de dedim, Banu Hanım'la Safiye Hanım'ın önüne atlayayım dedim.
Aa, bunu yakmak için çok güzel Safiyeciğim.
Çok güzel değil mi? Çıtır çıtır.
Evet, bu çıtır çıtır bebeğim.
Ay, süper.
Bu hemen yanıyor. Ay, ay, ay.
Ay, manyak mısın nesin ya?
Allah'ım yarabbim, Allah'ım, Allah'ım.
Aa, ay işin gücün ya hayret bir şey ya.
Yani Faik abi bu yaptın. Ya
Aman Allah'ım nasıl bir bağırıltıyla bizi bir korkuttu. Vamdi ne oluyorsun? Hep zaten beni evde de korkutur öyle. Korkutmada birebirdir.
yemin ediyorum o domuz çıktı zannettim ya.
Ay.
Ay Allah kahretsin ya, kalbim duruyordu ya.
Ay. Ay.
Ay ne zaman gitti oraya?
Ay.
Hangi kaş göz arasında oraya gittin ya? Sanki böyle bir domuz çıktı, bir hayvan çıktı zannettim bir anda. Çünkü ne zaman gitti, ne zaman saklandı, ne zaman yaptı onu? Ya açıkçası isterseniz bilemedim.
İşi gücü muzurluk.
Aa, domuz çıktı oradan zannettim.
O muzurluk.
Ne zaman, hangi kaş göz arasında girdi?
Hiç domuz öyle hayır diye bağırarak mı gelir?
Ama kardeşi ooo diye bir haber.
O domuz mu olur, ayı mı olur?
<laughs> Vallahi yanlış anlama.
Ha, yani sanki domuz öyle ya, domuzu hiç duydun mu sen?
Ya ama hakikaten <laughs> ay size domuz, ay hayır Faik abicim.
Ay işi gücü.
Size domuz demek istemedim.
Bak.
Tulumba tatlım benim bak.
Ay bak bak.
Banu.
<laughs> Tulumba tatlım benim. Ben senden şunu bekliyorum.
Hadi gel. Ne bekliyorsun?
Ha, şu
Artık baklava göbek bekliyorum.
Hadi.
hadi odun toplayalım.
Hadi odun toplayalım.
Arkadaşıma baklava göbekli erkek yakışır. Tulumba tatlısı değil yani.
Hayatım.
Ay! Bak, nerede benim o güzel çıtır yanacak odunumu da attım.
İşi gücü muzurluk. İşi gücü. Çok
Nereye attın onu?
Gelin gelin.
ay edepsizlik etme.
Odun toplattım bunlara. Odun toplamazlar. Bir şeye el atmazlar. Etmezler. Yani öyle bir sersefil geçti benim için.
Hadi yeter bu kadar odun bize.
Onu sen
Ne odun yeter bu kadar ya, koca şiş ya, mangal yakacağız ya.
Aa yeter.
Dur şurada bir tane daha vardı ya.
Dur, dur kafama gözüme
Onu da alayım ben.
Aralara girin, aralara.
geçirme de. Burada da hep ısırgan otları var. Gerçek ısırıyorlar.
Oo. Isırgan otundan çok güzel börek olur biliyor musun? Benim babaannem yapardı, anneannem rahmetli.
Salata yapar.
Ya siz yani Allah'ım ya Resulallah ya.
O da eldiven olsaydı bak Faik akşama salata yapardık.
Oh.
Isırgan otlarını toplardık.
Gel gel, odun var burada, odun.
Evet.
Gelin.
Tabii.
Şunları Safiye alın şunları.
Çıra gibi kuru odunlar, çalı çırpı derler ya. Onları böyle topladık. O kadar hoşuma gitti ki ay yani şeyle koptum yani. Dünya ile ilişiğim bitti. Ateş var mı?
Ha?
Ateşin var mı?
Şunları alın. Alın şunları. Bak bunlar Safiye şu ufakları da al. Alın.
Aa, sen niye alın diyorsun? Sen eğilsene.
Bunu kim taşıyacak? Bunu kim taşıyacak? Sen al omuzdan o zaman, ben alayım hepsini.
İncecik bir şey almış.
Nereye kuracağız peki?
Hadi yeter bu kadar.
Hayır, ateşi nerede yakacağız? Çadırların yanında mı?
Evet.
Ha, orada yakarız ha.
Orada yakacağız.
Hadi gelin.
Daha topluyorum. Ay çok da güzel. Mısır.
Baba baba bak bak, bir muzurluk düşünüyor bak.
Ay bir de mısır bulsaydık Banu.
Bak bak.
Faik.
Allah aşkına Safiye şu kocam var ya.
Faik.
Bak bak bak.
Aa, şey gibi. Ay vallahi.
Böyle döndürdü yemen.
Faik onun böcekleri var. Seni yesin.
Saygı duymama rağmen Faik Bey'e bir hayal kırıklığı maalesef yarattı bende. Ve kolay kolay güvenmem. Zaten farkındaysanız hep kaçtım. Güvenmedim.
Şimdi arkadaşlar odunu topladık.
Ne yapacağız Faik?
Evet.
Şurada 2-3 tane dal alacağız.
Tamam.
O dallarla da şiş yapacağım.
Ben mi alayım?
Şiş mi?
Gelin bakayım sırayla ikinizden birini ağaca çıkaracağım.
Ay. Hani şiş? Ay et.
Ağaca mı?
He.
Et nerede?
Etleri getirdim.
Ağaca mı?
He.
Kim çıkacak? Banucuğum sen mi çıkacaksın ağaca?
Banu ilk önce sen elim.
Ay Faik dur.
<laughs>
Banu
Ha hadi Banu
Ha.
şuraya bas elime.
çık.
Ha.
Hadi bas.
Şuraya çık. Şuradaki şu dalı aşağı alacağız.
Tam adamını buldum Faik abicim yani.
Ne?
Şey çıkamaz mısın sen?
Bu şapoyla mapoyla şapkayla.
Biraz bir dene olmazsa bırak. Gel.
Çıkabilecek mi?
Sen çıkabilecek misin arkadaşım?
Çıkarım ben.
Hadi Marilyn Monroe.
Hadi önce sen.
Banucuğum Banu.
İlk önce her şey beni yani itiyorsun Banu.
Bak bak.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir
Bir saniye.
Banu
Bir
dakika, bir dakika.
bak gözün
saniye.
Aa, hayır.
yemedi.
Bir dakika, bir dakika.
Gözün yemedi.
Banu bir saniye.
Bu karı koca bunlar beni ormana getirdi ya.
İki parça bir şey vardı. Böyle bir yabani bir meyve gibi. Alıp yiyelim dedik. Tadı güzelse şey yapalım. Banu Hanım sen çık dedim. Yok. Elini verir misin? Bir şey yapmayacağım.
Ya bir şey yapmayacak ya.
Yok yok, ben korkuyorum, ben korkuyorum. Ben tulumba tatlısından korkuyorum. Kilo alırım.
Ay Faik.
Oh my God.
Onda tik hastalığı var hayatım. Sen gel beni çıkar. Boş ver onu.
Bak sırtıma bir.
Hey Hintli, Hintlim.
Bas sırtıma. Dur sırtıma.
Kadın Hintliyi özledi.
Dur Safiye dur.
Ben ne alt işte.
Dur.
Dur bir dakika.
Dur.
Nereye be?
Dans hocamı özledim.
Dur.
Ya Safiyeciğim, dans hocamı ya kaçırdık ya.
Nasıl ben çıkacağım? Bir dakika şu dansı mansı bırak da ben şimdi
Safiye.
Ya çektin adamı yanından gitti.
çıkıyorum. Ay bir dakika.
Bas Safiye.
Bir dakika dur bir dakika ya.
Of of.
Ha.
Nasıl çıkacağım Faik? Benim belimde fıtık var.
Dur. Bas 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 hep bak.
Ay.
Sırtıma bas.
Ya bu çok tablo gibi
Çık.
Yavaş.
oldu ya bu iş.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi adamcağız yarım kalacak. <laughs> Yemin ederim.
<laughs>
Sen şimdi Banu'yu taşımak istiyordun.
Safiye ağaç nerede benim sırtıma nerede bindin sen ya?
Nasıl taşıyacaksın? Faik.
Sen dur.
Ben buraya kendim binim anam. Dur. Bir dakika ben senden binemedim. Dur.
Bir saniye Safiye, bir saniye.
Ben şundan bir dur bir dakika ben şundan bineceğim.
Dur ayağın kayar şuradan gel.
Çantada elimde kaldı ya.
Şuradan gel.
Dur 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 dur.
Bas ayağıma.
Allah Allah.
Dur bas ayağıma.
Ayağına mı basacağım?
Elime ölse ayağıma.
Ayağımı çıkartayım mı?
Allah Allah.
Çıkar çıkar ben bağlarım.
Ayağımı çıkartayım.
Zaten ben de çıkamazdım yani. Ben onlardan biri çıksa da aşağı düşse diye bekliyordum. Banu Hanım çıksın kesin yıkılırdı zaten. Aşağı dengeli duramazdı orada. Safiye Hanım'ı da ben tutmaya çalıştım.
Kaldır bizim neyimizi.
Ay arkadaşım düşme de.
Tut elimden.
Ay. Ay.
Tut biraz daha kaldır.
Ay.
Kaldır vallahi düşecek.
Ay, ay hakikaten bir dakika Safiyeciğim.
Çabuk. Ya her tehlikede ben varım.
Ay bir dakika dur. Kadın bak bak muzuruk, aa muzuruk yapıyor yemin ediyorum kadını düşüreceğiz.
İtme beni. Vallahi bak. Vallahi billahi. Ay düştüm.
Faik abicim bırak elimi vallahi kadın düşecek.
Vallahi bırakırsan giderim ha.
Bak yemin ediyorum kadın düşecek. Dur bırak.
Aa!
Bak muzur ay.
Aa, çabuk.
Aa kadını düşürecek.
Gel vay. Şaşırdın yemin ederim.
Aa, aa, aa.
Aa, dur bir dakika ya çocuk.
Aa bir dakika.
Ay kız tut beni bırakma.
<laughs> Tutuyorum seni aşkım ama o çekiyor.
Bırakma kız. Çabuk tut.
Ay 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 ay.
Faik. Bırakır mısın? Bırak.
Ay vallahi düşüreceğiz kadını.
Faik lütfen doğru tut beni. Allah aşkına.
Aa, dur kol gitti.
Dur bir dakika. Bak.
Kol gitti Safiye.
Korkutuyor bak.
Kolum gitti aşkım.
Çak.
Ya kadının göğüslerini eziyorsun kolumla bırak.
Bir dakika.
Aa, aa.
Bir dakika. Kaldır. Hadi çabuk. Ay.
Allah Allah'ım kadın vallahi.
Ay Faik lütfen hayatım lütfen.
Ay.
Tut tut tut. Ben ağaca çıkmayı çocukken çok seviyordum.
Safiyeciğim biraz bak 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 bak.
Bak ayağım kayacak.
Dur Safiye omuz ver.
Ah
Bir dakika.
Dur.
ah ben yağmurdan kaçayım derken doluya
Ayağım kayacak.
Kaymasın.
tutuldum.
Bir dakika.
Bülent'ten kaçayım derken Faik abiye yakalandım.
Oh.
Ay.
Hah.
Safiye'm Allah aşkına hakikaten ya.
Tamam tuttum. Ay bir dakika.
<laughs> Şakaya gelmez bu iş.
Ne yapıyorsun Faik? Tutacak elimden.
Ya böyle vallahi bak neler yapıyor Safiye'm ya.
Aa, çok fenasın. Çok. Çok.
Ya sen bu adama nasıl dayanıyorsun ya?
Vallahi kayarsam görürsün gününü.
Sen yok.
Sen benden kurtulmak istiyorsun galiba. Çocukken ben dut ağacına çıkardım. Armut ağacına çıkardım. Bayılırdım yani. Dut ağacının tepesindeydim. Sirkelemek için dutları. Ceviz ağacına çıkardık falan. Çıkmak istedim. Ay ben yapamayacağım, çıkamayacağım.
Allah'ım.
Çocukken çok çıkıyordum ama ya.
Tamam iyi. İyi ben hallederim. Ben gel.
Vallahi bak çocukken çok çıkıyordum da.
Gel in. İn. Dur bu tarafa gel.
Erikti, cevizdi, duttu.
Bu tarafa gel.
Ya.
Dut ağacından.
Sırtımı alayım. Dur sırtımı alayım. Bir tarafa. Bu tarafa dur. Ben dur oraya dur.
Banu, nerene?
Sırtımı alıp indireyim sen dur.
Ya Safiye'm.
Gel, gel biraz şuraya bacağı.
Kımıldama. Dur tamam.
Bana bak.
Gel.
<laughs> Ay.
Nasıl?
Korkuyorum.
Şöyle.
Ha.
Ha, tamam.
Ay, yavaş, yavaş, yavaş. Ay, ayakkabım da yok.
Banu
Ay.
Ay böbrek, ay, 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 böbrek.
ayakkabılarını.
Safiyem vallahi vallahi bileğim çıktı yani yemin ediyorum öyle çekti.
Koptu değil mi? Benim de buralarım koptu. Ay, ay, ay,
Yemin ediyorum.
Dur ayakkabı.
ay.
Allah'ım Allah'ım ya.
Gerçekten ya.
Oh my God Allah'ım.
Şuralarım acıdı. Ayağımı giydirir misin Faik?
Allah'ım Allah'ım.
Ayakkabımı giydir. Benim buram acıdı ya vallahi billahi.
Dur çorabın altını. Dur çorabın altını sileyim.
Ay.
Ben bunları buraya hava değişikliği olsun, ortam değişikliği olsun, doğal ortam olsun, keyif alsın diye getirdim. Ay dokunma, ay etme, ay bu tarafa gitme. Duman olsun.
Oh my God.
Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.